Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün Arma üç oynuyorum arkadaşlar. Ee, Arma üçün e, Altis Life modunu oynuyorum. Bildiğiniz roleplay, e, gerçek hayat gibi bir oyun yapmış adamlar. Oyun çok güzel. Yani e, ben bayağı oynadım bu oyunu önceden. O ne oluyor gençler? Ve e, oyunda bildiğiniz işte yasal işler, yasal olmayan işler, bir sürü şey var arkadaşlar. E, atıyorum gidip demir, metal yine aynı toplayıp onları işleyip satıp para kazanabiliyorsunuz. Onun dışında işte atıyorum gidiyorsunuz kaplumbağa falan filan işte hop gebertecekler bizi.
Ve
Atıyorum kaplumbağa gidip yakalayıp satıyorsunuz falan ama yasal değil mesela kaplumbağa atıyorum. Onun dışında tuz, şeker bilmem ne, otlar, petrol. Mesela petrol işi var bakın. Gidiyorsunuz denizin ortasında petrol rafinerisinden petrol çıkartıyorsunuz. Sonra işleyip satıyorsunuz. Ama e, yasal değil o iş mesela. Oyunda devasa yüz yüz elli kişi falan e, şey var, kişi var oynayan. Her server farklı tabi. Harita devasa büyük. Mesela yasal olmayan bir iş falan yapıyorsanız polis gelip sizi yakalayıp içeri atabiliyor. Polis de zaten e, server'ın adminleri oluyor. Herkes gerçek yani. Oyunda işte medikler var, o var, bu var. Acayip devasa bir oyun. Haritada şöyle bakın. Ben şuradayım. Bu Altis Life'ın, Arma'nın e, en yaygın bir tane merkezindeyim. Kavala diye. Şu an buradayım ve harita bakın şöyle. Yavaş yavaş çekeyim. Bakın arkadaşlar böyle devasa bir haritası var. Yani ben daha bu haritanın onda birini gezmişimdir yani kesin. Bakın burada mesela Copper Mine var. Bu Copper Mine'e gidip atıp atıyorum. Buradan işte e, madeni topluyorsunuz, bakırı. Sonra gidip onu işliyorsunuz. E, şurada bakın Copper Processing diyor. Sonra getirip şu Copper Trader'da satıyorsunuz. İşte iş bu şekilde. Atıyorum bunun silver'ını madenden çıkardınız, götürdünüz Silver Processing'de işlediniz. Sonra Silver Trader'da satıyorsunuz. Bunlar yine yasal. Onun dışında yasal olmayanlar var. Bakın kokain diyor mesela. Bunlar yaparken daha çok para veriyor onlar tabii yasal olmayan işler ama polis yakaladığı zaman cezası var, bilmem nesi var. İşte araba alabiliyorsunuz, ev alabiliyorsunuz falan. Hepsinin lisansını alıyorsunuz. Mesela silah alacaksınız, silah lisansını almanız lazım ilk önce. Oyun devasa ayrıntılı, öyle söyleyeyim size. Ama e, Şöyle bir şey var. Üstüme sürüyor. Kamil ya. Bir sürü Kamil dolu server yine. Türklerin serverında oynamıyorum. Yani ben yabancı bir İngiliz serverında oynuyorum. Ee, şeye doğru gideyim ben bu arada. Garaja. Ee, birbirlerinin üstünden uçuyorlar. Bir şeyler yapıyor elemanlar. Oyun arkadaşlar e, çok büyük harita oyunda. Ve grafikler çok güzel. Benim gerçekten çoğu oyunda görmediğim şekilde çok temiz ve güzel bir görüntüsü var oyunun. Bayağı iyi yani. Ee, şu olabiliyor. Ha, onu söyleyecektim. Devamlı birisi gelir arkanızda bir küçük el silahla hands up, hands up, hands up. Hemen elini kaldır seni soyacağım modunda yani. Herkes öyle oynuyor. Onu söyleyeyim. Sonra vay oyun çok güzelmiş de biz devamlı soyuluyoruz demeyin. Çünkü <laughs> şehrin dışında bakın. Bakın. Ana şehirler şöyle green zone, yeşil bölge diye geçiyor. Bu bölgelerde bir şey olmuyor aslında. Sizi öldüremezler ama millet yine dinlemiyor. Tabii kuralları şey yapıyorlar. Onun dışında şehir, bu green zone dışına çıktığınızda zaten atış serbest. Ama yine e, her server'ın da ayrı kuralları var. Onlara bakmanız lazım. Yeşil bölgede atıyorum adam vuramazsın diyor. Adam çıkartıyor, vuruyor. Biri size hands up dediğinde işte elini kaldır dediğinde kaldırmazsanız vurma yetkisine sahip atıyorum gibi. Şimdi bakın benim üç tane aracım var. Bir tane devasa bir e, şeyim var. Bunu çıkarmayacağım. Onu başka bir görevde yapacağım artık. Bir tane kamyonet çıkarayım. Kamyonetim bu arkadaşlar. Önceden almıştım. Şeyi nasıl yapıyorduk? U ile açıyoruz. Binelim. Sonra kapatmanız lazım. Arabayı aç kapa. Devamlı kilitleyeceksiniz. Yoksa yerler. Arabanızı çalıp götürüp çalıp scrap yaparlar. Ezerler onu. Onun parasını alırlar. Oraya tabii götürebilirse. Arkadaşlarınız oynarken mesela evin, arabanın anahtarlarını paylaşabiliyorsunuz. Yani normal işleri yapıp da para kazanabilirsiniz ama devamlı şey var. Atıyorum gittiniz deli gibi maden kastınız bilmem ne tam sattınız. Para üstünüzdeyken tehlikeli.
Ee, onu bankaya koymanız lazım. Bankaya koyana kadar diken üstündesiniz. Çünkü eleman geliyor direkt hands up hands up paranı ver diyor. E vermezsen vuruyor falan. Ben gene de kimseye boyun eğmiyorum. Basıyorum, kaçıyorum. <laughs> Çoğunda da kurtuluyorum yani. Ama e, soyulma ihtimali çok yüksek ya. Dakika başı birisi çıkar. Bakın şu an Green Zone, Green Zone'dan çıktım. Hemen çıkar soymaya çalışır yani, öyle söyleyeyim. Şurada bir şeftali tarlası var. Bu Arma Altis Life'de ilk bölüm olduğu için çok kasmayacağım. Daha sonrasında e, Copper madenine falan gideceğim. E, orada da Copper'ı nasıl toplarız, nasıl işleriz, satarız onları göstereceğim. Tabi silah da almam lazım. Polisler geliyor arkadaşlar. Polis mesela sizi durdurup arama yapabilir. Ee, atıyorum araç size ait mi değil mi onun sorgulamasını yapar. Size ait değilse yine cezayı kilitler. Bakın arkadaşlar şu an ben buradayım. Silahı alacağım yer şurada. Gun Store. Mesafe bayağı var. Buraya gidip o silahı alıyorsunuz. Almak da bitmiyor. Bitti mi bitmedi. Bir kere silah almak da mesele. Çünkü elemanlar orada pusuya yatıyorlar. Bilmem ne. Silah alıp getirmek mesele yani. Oyun zor. Aslında oyun çok güzel ama zor. Bakın arkadaşlar burası şeftali tarlası. Bakayım toplayabileceğim mi? Kamyonetimizi kilitleyelim. Şu an birebirisi gelip dadanabilir yani. Burası şeftali mi oldu ya mi diye. Aynen. Pieces. Niye toplamıyorsun? Toplamıyor. Allah Allah. Toplama şeyi çıkması lazım. Bunda yine açlık, susuzluk var. Bakın sağ köşede gösteriyor. Ama öyle çok hızlı gitmiyor tabii diğer oyunlar gibi. Abi niye toplamıyor bunu? Senin toplama tuşu mu farklı oğlum? Allah Allah. Interesting.
Vallahi toplamıyor. Neyse. Aslında bu basit bir iş. Şeftalileri toplayıp götürüp satabiliyorsunuz. Ufak A T V'ler falan alıp. Ama ben toplayamadım. Şuradan bakayım. Madeni göstermeye çalışayım. Madende çalışan elemanlar vardır kesin. Onları soymaya geldik falan diye tırsarlar kesin ama biz bir gidip bakalım. Neredeydi? Şurada. Yani şu yola çıkıp oradan gidebiliriz. Sol yapalım. Gelen var mı? Yok. Şuradan dalsam. Şu yolların aynı. Bir de mesela arabayı vurdunuz bir taşa, şimdi direkt çat gitti. Arabanın içinden bir repair kit çıkıyor. Ama onun dışında yanınıza yedek almanız lazım. Hop, yanlış gidiyorum ya. Buradan alt yola geçmem lazım benim. Her aracın kapasitesi de daha fazla tabii. Kamyonet kapalı kasa var, açık kasa var. Büyük işte hayvani bir tırlar falan var. Helikopter var. Ne bileyim bir sürü araç var ya. Bakın gidiyor elemanlar. Madenciler gidiyor. Grafiklere bakın arkadaşlar. Mükemmel. Harbiden çok güzel yani. Bir resim alacağım. Grafikler gerçekten çok güzel. Oynattırıyor yani kendisini. Ama işte oyunda para kazanmak zor. Bayağı kasmanız lazım. Yanınızda silah olacak, bilmem ne, soyulmamaya çalışacaksınız. Bla bla yani. Şimdi bakın maden şurası. Şöyle bir gireceğim bakayım. Çalışan var mı? Tabii madende evet iki tane iki tane mi bir tane mi kim o ya? Yok, patlamış. Kimse yok. Normalde bunu önceden öyleydi. Bir deneyeyim bakayım. Soyulabiliriz bu arada, onu da söyleyeyim. Yok. Pickaxe olması lazım. Pickaxe alıp gelip onunla burayı şey yapabiliyorsunuz.
toplayabiliyorsunuz. Gidelim. Kimse yok. Ki bura bir tane şehir bakın. Devasa büyük. Bunun dışında daha bir sürü şehir var. Bilmem ne var. Hatta şöyle yapalım ya. Zaman kaybetmeden ben silah almaya gideyim. Alabilirsem. Dağ taş bir gezinti yapmış olalım. Alabilirsek tabii, garantisi yok. Bakalım, deneyeceğiz. Üzerinizde bir de para taşımamanız lazım. Bankamatikten çekip işinizi göreceksiniz hemen tık tık. Anında soyarlar. Green Zone'da, yani yeşil bölgelerde bile sokak arasında hemen iki kişi çöküyor başınıza. Hands up, hands up, çantana bakmam lazım falan diyor. Ben direkt kaçıyorum. Ne boyun eğeceğim lan size diyorum. Açlar. Tabi bu arada benim de param var yani arkadaşlar oyunda. Şöyle göstereyim. iki milyon dolara yakın param var. Araç var, bir de lisansım var. Ha, bakın onu da şuradan göstereyim. Bakın driving lisans, işte truck lisans. Bu işte kamyon falan aldığınızda bu truck lisans olması lazım. Firearm lisans dediği e, küçük el silah kullanma lisansı. Bunu almadan silah alamıyorsunuz. Bakın copper'la oil var. Oil yapıyorduk önceden biz. Petrol. O lisans da pahalı. O lisansı aldıktan sonra petrol işi yapabiliyorsunuz ama helikopter falan olması lazım yani. Öyle basit değil. Şimdi bakalım. Gun Store'a gitmeye çalışıyoruz. Gidebilir miyiz? Gideriz de orada alabilir miyiz bilmiyorum. Bir tane küçük bir pistol alırsak güzel olur. Biz de soyarız Kavala'daki elemanları. Grafikler çok güzel ya. Ve harbiden dağ taş böyle acayip güzel yapmışlar. Ben bu oyunun grafiklerini harbiden bayağı seviyorum. Nereye gidiyorsunuz dersen oyunu haritasını biraz ezberimde olduğu için bildiğim kadarıyla gidiyorum. Gun Store'a. <clears throat> Tıt tıt tıt. Ee, bir de şeyler var. Daha ağır makineli bütün silahlar var yani. Kanasına kadar her şey mevcut ama onları alacağınız bölgeler falan farklı yani. Oralara hemen gidemezsiniz. Zaten para, ilk önce para yapmak lazım yani. İlk önce şeftali toplarsınız, ben size söyleyeyim. Ben toplayamadım ama. Ee, ondan sonra bir A T V alırsınız muhtemelen verdiği parayla. O A T V'de şeftali topla sat falan. Sonra kapır işine çanta falan da alıp kapır işine girerseniz daha hızlı olur. Şimdi ben neredeyim? Buradan sola dönecekmişim. Buradan sol yapıyoruz. Doğru mu? Doğru. Gun Store'a da bayağı var ya. Arkadaşlar. Eğer e, süremiz yetmezse yapacak bir şey yok. Çünkü video bayağı uzar yani oraya. Yolda bayağı var. Keşke diğer pick-up'ı alaydık. Bu biraz daha hızlı. Kamyonet de şekil ya. Yani haritayı görmüş oldunuz böyle. Kapır için yapacağım dediğim gibi silah alabilirsem. Silah almadan da yaparım da yani yanımızda bir şey olması daha iyi. Oyun çok ayrıntılı dediğim gibi. Acayip. Çok güzel düşünmüşler. Ben bu oyunu ve bayağı bilmeyeniniz vardır kesin bu oyunu. Çünkü ben de çok olmadı öğreneli. Öğrendim dedim, oha dedim ya, böyle oyun mu var harbiden. Dedim yani. Buradan sağa dönüyorduk sanki. Ya bu Gun Store neden bu kadar uzak ya? Şimdi bir gittim mesela onu aldın, iki dakika sonra ölebilirsin. Silahı alamadan. Veya aldın işte iki dakika sonra birine sıktın, o da sana sıktı gider.
Böyle bir yerden gitmiyordum ya. Ben yolumu karıştırdım, ne yaptım? Dön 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 dön. Aynen buradan dümdüz gideceğiz. Gun Store ileride. Kalyakko mudur nedir? Neymiş? Polyakko'ymuş. <clears throat> Ha gayret. Almayı gösterebileceğim inşallah. Harita devasa büyük ya. Şey de yapabilirsiniz. Atıyorum copper işletiyorsun. Şey, e, copper toplayıp veya işte neyse metal e, ev alıp onun içerisinde stoklayabiliyorsunuz. Sonra daha sonra götürüp satabilirsiniz falan. Çünkü elemanlar mesela tam proses yapacağınız yerde, satacağınız, işleyeceğiniz şey, e, pardon, proses yapacağınız yer değil, trade yapacağınız yerde, satacağınız yerde çöküp bekliyorlar mesela. Sattığın an geliyor hands up. Kaldır diyor elini, ver diyor paraları. Biz de yapıyorduk. <laughs> Ya çünkü o kadar soyuluyorsun ki ya da ölüyorsun. Ondan sonra diyorsun başlarım lan, bir enayi ben miyim? Sonra ben de yapacağım diyorsun. Şu Gun Store'un oraya bir bakayım. Çünkü niye diyeceksiniz? Eleman var mı yok mu? Ona göre para çekeceğim. Yanlış hatırlamıyorsam bir elli altmış bin lazım. Lan nerede bu Gun Store? O gördüğüm yer mi ki ya? Bu değil şu. Ha. Buralara bile elemanlar gizlenmiş olabilir, size öyle söyleyeyim. O yüzden ilk önce bir donatlet gideceğim. Parasız. Bakalım. Kapıyı açalım. Bir şey olursa kaçarız buradan. Şu an temiz gibi. Biri geliyor ya. Harbiden geldi, aç. Ne kadarmış bu? dokuz bin. Neyse biraz para çekip geleyim bakayım. Yalnız başka bir eleman da var. Silah aldığımız gibi çatışabiliriz. Bankamatik şurada bir yerdeydi sanki. Aynen.
Yeah. What's up?
Hello.
All good? What are you doing?
Şimdi parayı çekeceğim ama bu eleman beni soyabilir. Gülmeyelim yani arkadaşlar.
Can you give me three K, please?
Yapacak bir şey yok.
I don't have money.
Soyarsa da paramız çok. Bir otuz bin aldım. Paramı ne istedi bilmiyorum. Çok dinlemedim. Bir giymesini duydum ama bazıları mesela lisans yok, silah alamıyor. Geliyor buradan diyor ki bana silah satın alabilir misin Kamil? Sonra parayı sana veriyor. Artık senin inisiyatifine kalmış, alırsan. Çok güzel. Paramız kaldı mı? Tamam. İşte arkadaşlar. Ulan geri zekalı.
Oh fuck, sorry. Sorry, I didn't see you.
Şimdi vurayım mı seni he? He?
What the fuck, dude?
Bu işte arkadaşlar. Oyun bu. Şiddet yok ama adam ezdi. Şu neymiş? Parasını alabiliyoruz mu? Yapmayacaktı. Acırsanız ölürsünüz. Ben size söyleyeyim. Neyse. Şuradan bir şarjör daha alabiliyor muyum? Biri gelmeden uçalım. Bu şekilde arkadaşlar. Eleman beni ezdiği için vurdum. Yapacak bir şey yok. Fazla bulduk, sıkıyoruz. Değiştir. Belki gelen birisi olursa çatışırız. Bakayım para kaldı mı üstümde? Oo, para varmış. Şuradan ee, elbiseyi de değiştirelim. Şunu alalım.
Weapon'da bu silah koyacak yer vardı ama yok ya. Başka yerde miydi acaba? Tamam. Şarjör aldım. Licensing'e bakın bakın yüz elli binmiş. Yani bu silahı almanız için ilk önce yüz elli bin dolar yatırıp bunun lisansını almanız lazım. Binelim. Ve gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silahımızı aldık. Bir tane eleman da kendi kaşında. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Ee, silaha bakalım bir şekilde eve götüreceğim, bırakacağım. Eve derken yani, e, arabayı. Ondan sonra silahımızı da kaybetmezsek diğer videoda bir copper işine gireceğiz. Umarım beğenmişsinizdir diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.